Hepinize yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Kübra, kanalıma hoş geldiniz.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bugün trio girdik bizim çocuklarla. <laughs> Kerem, Emre, ben.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Aa, Kerem Java oynuyor. Emre Lancelot aldı.
Hepsini ez ve geç.
Ben de VALİR aldım.
Tamam.
Ama saçma sapan bir şekilde iki soloda biliyorsunuz Popol'u tank yapıyorlar. Popol'un tank olduğunu bile bile adam Franco çekti. Umarım oynar yani. Ben de ilk pikten adamlar Tig, Ruby falan pikleyince birazcık ağır hero'lar aldılar. O yüzden şey almıştım. Bu arada flash atmasaydı ölmüştü o ya. Neyse, sıkıntı yok. Burada oyun sesini de birazcık kısalım şuradan. Hiç oyun sesi duymuyorum bu arada. Beatrix bayağı vuruyor Java. So, bir versus birde çok dürtüyor ama sonrasında pek bir iş yapmıyor. Şöyle onları dürtmeye oynayacağım arkadaşlar. Evet, ilk kanı aldım. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Yürütmem ki. Ruby biraz sıkıntılı ama. Aa, slow çıkacağım. Güzel, Lancelot Gus kesti. Helal Emre. Hop, sen şöyle bir git bakalım. Sabitleyeceğim onu. Çok güzel hasar attım da. Bunun flash'ı falan yok. Tutun şunu biriniz. Neden gelmiyorsunuz? Beni görün artık. Beni.
Lord'a saldır.
Tig abimiz. Güzel. Biraz mana sıkıntısı yaşayacağız ama. Turtle çıkıyor. Dört olup olmamamın bir şeyi yok ya. Çok da önemi yok diye düşünüyorum.
Harika oyun.
Change dört olursa ama sıkıntı Turtle fight'ında.
Ulti hazır değil.
Beni bayağı dürttü ya. O Q'yu yemeyecektim. Güzel turtle aldık. Oha, tam çekiyordu o. Çekemedi.
<laughs> Alev atışıma kaldı. Oyuncu. <laughs> Şuna bir pusalım mı ya? Bence buraya gelecek. Lan nereye? Aa, içinden geçti. Oğlum adam bütün şansını kullandı hayattaki. Sen ciddi olamazsın Change. Çok şanslı. Bu arada kayıtta bir sıkıntı yok değil mi? Tamam. Şarjım az, biraz kasma yapabilir oyunun ilerleyen aşamalarında. Umarım sıkıntı olmaz. Abi adam bir canla flash'la kaçtı ya. Flash attı herhalde. Benim hafıza biraz gidip geliyor ama.
Takımın bir kule yıktı.
Tigreal orada. Q'muzu biriktirelim. Bak Ruby falan geliyor kanka. Benim alev atışı pazara gitti.
Durdurulamıyor.
Biraz killeri. <laughs> Emre bana kızıyor. Esaret alacağız. Ruby var çünkü. Mid'den bir gold kasabilir miyiz? Orada bir şey oluyor Java. <laughs> Kerem'e bak ya.
Düşman katledildi.
Çok kazmış bu arada Kerem.
Lord'a saldır. Kana susamış.
Helal.
Toplan.
Yavaştan teklemeye başladı. Şarjı çıkartayım. Oha. Ulan ben adamı geri ittim. <laughs>
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bu arada iki yerde mikrofon açıktı. Hangisini kayda aldı acaba? Merak ettim. Buradaki şeyi nasıl açmışız?
Takımın bir kule yıktı.
Buradakini nasıl unutmuşum? Onu aklım almadı. Kapattım diye hatırlıyorum ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel buraya minik minyon.
Tamam. Düşman katledildi.
Oha. <laughs> Çok iyi değil mi hasarımız?
Geri çekildi.
Güzel. Ben bayağı hasar attım yalnız.
Ulti hazır değil.
Hiç ölmedim bu arada. Nice. M V P olabiliriz.
Ult is ready.
Açalım bir de. Öldü o ya. yirmi üç. üç can. <laughs> Çok iyiydi. Ne çıksak ne çıksak. Hasar devam ya. Bayağı vuruyoruz. Lan lan tutturdum acaba bana bıçak, göremedim. Bir tane kar sopası mı alsak? Parlayan hasar çıkmıyorlar herhalde artık Valir'e. Biraz tanklasak mı? Büyü nüfuzu alıp tank çıkalım bence.
Takımın bir kule yıktı.
Adam flash'la şey yapmaya çalıştı da beceremedi.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Öldü.
İkide iki.
Güzel. O da bayağı hasar atıyor. Gördüğünüz gibi gençler, Popol'la böyle de oynayabilirsiniz. Tank yapıyorlar genelde. Kanser ediyorlar ama bu şekilde de gayet iş yapıyor. Beatrix de sadece minyona ulti atıyor. Hızlıca itelim şu minyonları. Orada Popol'u öldürmeye çalışıyorlar.
Ulti hazır değil.
Çok güzel darladım da. Burada biri var mı? Ya Ruby base atmış. Bu kule gider herhalde ya.
Ulti hazır değil.
Popol zaten oraya görüş koymuş. Ben baktıktan sonra mı koydu acaba? Valir'in bu kostümü de çok asil ya.
Yıktı.
Baksana abi, hareket edemiyorlar. Ben biraz oto bastım sonuncusuna ama.
Takımın bir kule yıktı.
Hmm, adama bak.
Özür dilerim.
Tutmadı ya. Oto öylesine bir salladım.
Takımın bir kule yıktı.
Bir tane ölümsüzlük alalım.
Lord'a saldır.
Güzel hasar atıyorlar. Adamın flash'ı varmış zaten. Kaçarmış. Aslında Q atsaydım sabitleme de yiyebilirdi.
Takımın lordu katletti. Geri çekil.
Güzel, Lord'u da aldık. Hiç ses duyamıyorum bu arada. Umarım oyunun early aşamasında mikrofonu oyunda açık unutmuşum. Sıkıntı olmamıştır kayıtta. Aa, tutmuştu. Franco tutmuştu ya Tig'i. Emindim ben. Ben tam skill'leri hazırlıyordum. Lord'un arkasından. Ne güzel vururum şimdi. Bu arada pencere açık, sesler falan geliyor olabilir. Bak şu, bu da mesela tutmamıştı abi.
Düşman katledildi.
Tuhaf ya. Franco çok tuhaf bir hero. Pencere açık, dışarıdan sesler geliyor olabilir gençler.
Efsanevi.
Lan ben takıldım. <laughs>
Ulti hazır değil. Bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Finish. Gençler video bu kadar, bu kadardı, bu kadardı. <laughs> Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Oo, bu arada M V P almışız. Güzel.